İmam Cafer-i Sadık Hazretlerinin emniyet, güven ve esenlik talebi için yaptığı bir duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey yüceler yücesi Allah'ım, senden emn-ü eman, selamet-ü İslam, rızk-ı gına ve arkada affedilmeyecek büyük küçük hiçbir günah bırakmayan bir mağfiret dileniyorum. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve göz tokluğu, gönül zenginliği dileniyorum. Ey nida edildiğinde en güzel şekilde icabet eden, huzurunda yalvarıp yakarıldığında en layık surette cevap veren, kullarının ibadetlerini asla zayi etmeyen ve onlara en güzel şekilde mukabelede bulunan, yalnız kaldığında dergahına sığınmak ve dünyanın fani yüzünü terk edip kendisine yakın olmak isteyen kullarına en güzel celîs-i enis, en güzel yardımcı, en güzel sıfatlardan biri kerem, en yüce esmasından biri kerim olan yüceler yücesi. Ey keremi sonsuz kerim, ne olur bu çaresiz kulunu sıyanetine al, korumana al ve muhafaza et. Allah'ım, beni cehennem ateşinden koru, hayırlı kullarının sohbetiyle rızıklandır ve yevm-i kıyamette, kıyamet gününde ebrar, iyiler arasında haşreyle. Hiç şüphe yok ki sen bir vahid-ü kahhar, bir melik-ü cebbar ve bir aziz-ü gaffarsın. Allah'ım, senin hıfz-ı siyanetine dehalet ediyorum, senin korumana dehalet ediyorum. Beni sıyanet buyur, beni koru. Himayene ilticada bulunuyorum, beni himaye et. Rahmetini diliyorum, bana rahmetinle muamele eyle. Yardımını talep ediyorum, yardımını üzerimden eksik etme. Kurtarmanı diliyorum, dünyada ve ukbada, dünyada ve ahirette her türlü ceza ve azaptan beni azade eyle.
Nusretine, yardımına sığınıyorum. Beni nusretinle, yardımınla destekle. Rızkına ihtiyacımı arz ediyorum. Üzerimdeki rızkını itmam buyur, tamamla. İrşat ve yol göstericiliğine sığınıyorum. Beni irşad et ve bana en doğru yolu göster. Koruyup kollamanı diliyorum. Beni kusur ve günahlardan koru. Hidayetin için yalvarıyorum. Beni her yolun en doğrusuna hidayet buyur. Senin her şeyime kafi geleceğini huzurunda ikrar ediyorum. Beni başkalarına muhtaç bırakma. Rahmetini gözlüyorum. Beni rahmetine gark eyle. Tevbemi kabul buyuracağın ümidini taşıyorum. Ne olur tevbemi kabul buyur. Ve mağfiretini dileniyorum. Bütün günahlarımı, büyük küçük, gizli açık, bütün günahlarımı mağfiret edip, affedip yarlığa, temize çıkar Allah'ım. Şüphesiz o günahları senden başka bağışlayacak hiçbir kimse ve hiçbir merci makam yoktur. Ey masiyet kendisine zarar veremeyen, kullarını bağışlama hazinelerinden bir şey eksik etmeyen ulu Allah'ım, o sana zarar vermeyen masiyeti benden de affet ve hazinelerinden bir şey eksiltmeyen o mağfireti bana da lütfeyle. Sen mevhibe ve rahmeti bol Vehhab-ı Rahimsin. Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a ve aline kıyamet gününe kadar çokça selat ve selam eyle. Kimden kime olursa olsun bütün hamd ve senalar sadece sana racidir, sadece sana aittir Allah'ım. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.